Dostlar, Antalya'nın Elmalı ilçesinde büyük bir zatın huzurundayız. Elmalı velileriyle, evliyalarıyla meşhurdur. O velilerden en meşhurlarından birisi ise Ümmi Sinan lakabıyla bilinen Yusuf Sinan Hazretleri'dir. Onun türbesi içerisindeyiz. Yan tarafında onun adıyla yine bir cami var. Caminin kıble duvarı önündeki türbesi yenilenmiş vaziyette. Ümmi Sinan Hazretleri ile alakalı, Sinan Ümmi Hazretleri ile alakalı burada bir yazı metni var. Ondan da bilgi paylaşımı yapalım. Halvetiye tarikatının Mısriye kolunun kurucusu Niyazi Mısri'nin vefat tarihi 1694 miladi şeyhidir. Tam adı Yusuf Sinan-ı Ümmi olup daha çok Ümmi Sinan veya Sinan-ı Ümmi adıyla tanınmıştır. Evet, Sinan-ı Ümmi, Yusuf Sinan-ı Ümmi Hazretleri'nin en önemli özelliği tasavvufta Mısriye kolunun, Halvetiye tarikatının Mısriye kolunun kurucusu olan Niyazi Mısri Hazretleri'nin şeyhi olmasıdır. Evet, Niyazi Mısri Hazretleri'nin pek çok kişilerden ders aldığını biliyoruz ama en önemli şeyhi Sinan Ümmi Hazretleri'dir ve Elmalı'da onun yanında yetişmiş, ondan hilafetini almış, ondan icazet diplomasını almıştır. Niyazi Mısri Hazretleri'nin geçtiği yerlerden birisi de Bursa'dır. Ve hatta şu an Bursa Ulu Camii'nin karşısında postane binasının olduğu yerde Niyazi Mısri dergahı varmış zamanında. O dergahın olduğu yerdedir. Niyazi Mısri'yi yetiştiren Şeyhi Sinan Ümmi Hazretleri ise Antalya Elmalı'dır. Elmalı'da doğan Sinan Ümmi'nin doğum tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte bazı kaynaklardan hareketle Kanuni Sultan Süleyman'ın vefat yıllarına denk 1563-1567 yılları arasında doğduğu tahmin edilmektedir. İlk ilmi tahsilini yöredeki medreselerde tamamlayan Sinan Ümmi, tasavvufi ve manevi terbiyesini ise Halvetiye tarikatı şeyhlerinden Vahibi Ümmi'nin, evet Vahibi Ümmi Hazretleri de Elmalı'nın yine yetiştirdiği büyük zatlardan birisi. Sinan-ı Ümmi Hazretleri'nin türbesinin biraz yukarısında onun türbesi yer alıyor. Onun halifesinden ders almıştır. Bizzat Vahibi Ümmi'den değil de Sinan Ümmi Hazretleri Vahibi Ümmi'nin talebesi olan ve Finike Trunçova'da, Alacadağ'da medfun bulunan EROĞLU NURİ Hazretlerinden ders almıştır. Bir müderris olarak, bir medrese hocası olarak ilmi birikimini yöredeki medrese talebelerini yetiştirmek için harcamış, ayrıca çeşitli vesilelerle halka vaaz-ı nasihatlarda bulunmuştur. Diğer yandan tekkesinde müritleri hakka vuslata hazırlayan ahlaki, manevi ve tasavvufi bir eğitim vermiştir. Böylece tarikatı ve tekkesiyle hem halka belli seviyede dini bilgileri öğretmiş hem de talipleri tasavvuf yolunda irşad etmiştir. Sinan-ı Ümmi, Halvetilikte usul sayılan 7 esmayı Şeyhi Eroğlu'ndan, Vahid Ümmi'nin talebesi olan Eroğlu'ndan almış. Onun vefatından sonra da Firu denilen 5 esmayı Vahid Ümmi'nin diğer bir halifesi, diğer bir talebesi olan Şeyh Ömer Mazhari'den tamamlamıştır. Şeyh Süleyman Hakiri ve Selami Halil adında iki oğlunun bulunduğu ve her ikisinin de babasından hilafet alarak yolunu devam ettiren tekke şeyhi oldukları bilinmektedir diyor.
Ve 1657 tarihinde Elmalı'da vefat eden Sinan-ı Ümmi Hazretleri'nin kabri kendi adıyla anılan caminin kıble tarafına bitişik konumdaki bu türbededir. 1926'da yıkılan eski türbenin yerine 1959'da yenisi yapılmış olup günümüzde önemli bir ziyaret yeridir diyor. Ve eserlerinden bahsediyor. Ve Sinan-ı Ümmi Hazretleri'nin en büyük değeri hiç şüphesiz yetiştirdiği Niyazi Mısri Hazretleri'dir. Yusuf Sinan'dan sonra bu yolun manevi makamını o temsil etmiş, fikir ve telkinleriyle yazmış olduğu 30'dan fazla tasavvuf eseriyle insanlar üzerinde büyük tesirler bırakmıştır. Ondan başka da talebelerinin olduğu ifade ediliyor. Evet, Sinan Ümmi Hazretleri Elmalı'da mutlaka ziyaret edilmesi gereken bir maneviyat büyüğü. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Ruhu için Allah rızası için El Fatiha.